Türkiye baharıyla.
Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, Mahallemizde Başkan Var projesi kapsamında vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Konya'da ilk kez yapılan plebisit neticesinde ortaya çıkan spor kompleksi inşaatının başladığını belirten Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, bu bölgede özellikle vatandaşlarımızla çok daha rahat bir alanda toplantılar yapabileceğimiz, iletişimimizi rahatlıkla sağlayabileceğimiz Ahmet Özcan Spor Kompleksi tamamlanmasıyla birlikte faaliyete geçmiş olacak dedi.
Vatandaşlarımızın çok daha rahat bir alanda toplantılarımızı yapabileceğimiz, iletişimimizi rahatlıkla sağlayabileceğimiz bir salonumuzda inşallah Ahmet Özcan Spor Kompleksi'nin tamamlanmasıyla birlikte faaliyete geçmiş olacak. Çünkü ihalesini yaptığımız bu tesis temeli atıldı. Şu anda hafriyat çalışmaları devam ediyor. Biz buranın temel atma törenini gerçekleştirmeyi hedefliyorduk. Ancak hepimizin bildiği üzere malum terör hadiselerinden dolayı şehitlerimiz adına ve hassasiyetimizden dolayı tüm temel atma programlarımızı iptal ettik. Seçim sonuna bıraktık. İnşallah seçimden sonra Kasım ayı içerisinde sizlerle birlikte orada temel atma törenini gerçekleştirmiş olacağız.
Seçimden sonra yerinde tespit yerinde çözüm sloganıyla gerçekleştirdikleri toplantılarda aynı bölgede ve ortak sorunları olan muhtarlarla bir araya geldiklerini hatırlatan Başkan Toru şunları söyledi.
Şimdi seçimden sonra yerinde tespit, yerinde çözüm diyerek mahalle muhtarlarımızla bölgesel olarak ortak sorunları olan muhtarlarımızla bir araya geldik. Belediye yönetimi olarak belediyede muhtarlarımızı davet ettik. Seçim döneminde sizleri dinlemiştik. Bir kez de muhtarlarımızı dinledik. Sizlerin sorunları nelerdir? Bölgemiz adına, mahallemiz adına öncelikli olarak isteklerimiz nelerdir? Bir öncelik planlaması yaptık. Hepsini dinledik 2 aylık bir süreçte ve daha sonra da hizmet programlamamızı yaptık.
AK Parti Konya Milletvekili adayı Mustafa Efe de 1 Kasım seçimleriyle ilgili yaptığı değerlendirmede şunları kaydetti.
Son kale burası kaldı. Ve biz bu son kalenin de ele geçirilmesine izin vermememiz gerekiyor. Ve vermeyeceğiz de. AK Parti olarak bizler bu süreci, bu direnişi aziz milletimizin desteğiyle birlikte yapıyoruz. Ve aziz milletimizden beklentimiz de bu direnişe destek vermeleridir. Çünkü ya biz Türkiye olarak boyun eğeceğiz bu küresel vesayetin baskılarına veyahut da direneceğiz. Biz direnmeyi seçtik. Ve bu direnişte de inşallah sizleri yanımızda görmek istiyoruz.
Vatandaşlar da çeşitli konulardaki isteklerini Başkan Toru'ya ilettiler.